Herkese yepyeni bir günden daha merhaba. Bugün bir Balıkesir'e gideceğiz. Neden gittiğimizi biraz sonra anlatırım uzun uzun. Çünkü şimdi bir Starbucks'a uğrayıp kahve alacağız. Saat çok erken. O yüzden birazcık ayılmamız lazım. Fatih'cim sen neli kahve istiyorsun? Sana da bir tane filtre alayım mı? Ben filtre alacağım.
Olur. Küçük al ama.
Küçük alacağım ben de. Dediğim gibi bir kahve alacağız. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Yolda da bol bol belki sohbet ederiz sizlerle. Ya da değişik yerler görürsek oraları da çekerim size. Bak buradan giriş vardı. Şimdi Starbucks'a geldik. Kahveleri alalım. Ondan sonra buradayız. Şimdi şöyle kahvelerimizi aldık. Arabaya geçiyorum. Bir de mahallemizin pastanesine uğrayıp oradan bir poğaça alalım. Çünkü sabah kahvaltı etme fırsatımız olmadı. Kahvaltı yapamadık. Evet, poğaçalarımı da aldım, kahvemi de aldım. Şimdi yola çıkmaya hazırız. Hatta çıktık. İlk önce size şunu anlatayım. Biz nereye gidiyoruz? Şimdi biz bugün Balıkesir'e gidiyoruz. Hayatım kahveni vereyim mi?
Böyle.
Şimdi içer misin? Yalnız şey almamışım, çok sıcak. Biz şimdi Balıkesir'e gidiyoruz. Yarın da 4 tane il gezeceğiz. Yarın... Ay bir konuşamadım. Yarın da Kütahya, Afyon, Eskişehir, Bilecik dörtlüsünde bir tur yapacağız.
Bozüyük.
Şimdi bu illere neden gidiyoruz? Şöyle, ben bir yayın evinde çalışıyorum. Şöyle çalışıyorum. Aslında başka bir işim var ama bu yayın evinin işlerini ayda bir ya da iki kere yapıyorum. Can Yayınları'yla çalışıyorum. Ben yıllarca Can Yayınları'nın fuarlarında da çalışmıştım. Daha sonra da bu işe geçtim. Onların şöyle bir sistemi var. Birçok ilde kendi kitap gönderimi sağladığı noktalar var, yerler var. Ben ayda bir kere oradaki noktalara gidip oradaki kitapların kontrollerini yapıp müşterilerle görüşüp müşteri ilişkilerini yapıyorum. İşte şikayetleri var mı, istekleri var mı? Yani Can Yayınları'nın adına orayı gidip ziyaret ediyorum. Şimdi bugün de Balıkesir'de yaklaşık 6 ya da 7 noktamız vardı. İlçelerde oluyor. İlk önce Bandırma'ya gidiyoruz. Güzel oluyor. Hem gidip birlikte gidiyoruz Fatih'le. Bazen Asil'i de götürüyoruz. Bugün Asil yok. O babaannesiyle. Çünkü biz yola çıkarken henüz daha uyanmamıştı. O yüzden o babaannesiyle birlikte kaldı. Onu bıraktık. Biz bugün Fatih'le beraberiz. Dediğim gibi keyifli oluyor. Değişik iller görüyoruz.
Yani çok aslında gezmiş gibi olmuyoruz ama evet, yani şey gibi oluyor.
Yemeklerini tadıyoruz yani.
Biraz gastronomi turu gibi oluyor. Tam da Fatihlik olay. Yemek yemeyi sevdiği için giderken bakıyoruz işte o ilin nesi meşhur, orada ne yenir. Hatta geçen gittiğimizde şeyde Eskihisar'da şey yemiştik, bamya çorbası. İnternetten araştırdık, meşhurmuş orası. Gittik ama böyle salaş bir yer. Fakat çok kalabalıktı. Bamya çorbası da çok meşhurmuş. Ben şu an resmen yarın gidip o bamya çorbasını içmenin hayalini kuruyorum. Hatta eve getirebilir miyiz? Ama aynı gün olur herhalde, ısıtırız, paket yaparız.
Paket yaparız ama paket yaparız.
Gerçekten çok lezzetli oluyor. Gittiğimizde, şimdi adını unuttum, kaydetmişizdir. Gittiğimizde orayı mutlaka size çekeceğim. Oralara yolu düşen, düşecek olan, oralarda olanlar mutlaka biliyordur ama yani mutlaka deneyin. Ben böyle lezzetli bir bamya çorbası hayatımda içmemişimdir yani.
Güzel.
Biraz övdüm gibi oldu ama gerçekten çok <laughs> lezzetli bir çorbaydı.
Güzeldi. Yemeği de lezzetliydi.
Ya yemekler de güzeldi ama mesela aklımda kalan sadece bamya çorbası olmuş. O yüzden yarın oraya mutlaka uğrayacağız. Size de gösteririm. Şimdi bugün pazar, biz bugün dediğim gibi sadece Balıkesir'i bitireceğiz.
Höşmerim yemeğe.
Höşmerim ben sevmiyorum ya. Balıkesir'de hiç kokoreç yemedik.
Balıkesir'in de aslında kuzusu meşhur, kokoreçi de meşhur olabilir ha.
Evet, kuzu kokoreçi meşhur aslında. Ona bir bakabiliriz. Belki bugün bir kuzu kokoreç yeriz.
Bilmiyorum, bir yerde bulursak.
Evet. Onun dışında yolda da vakit güzel geçiyor. Asil olunca zaten asille geçiyor. Bugün de şöyle planladım. Daha önce başladığım bir kitabım vardı. Bitirememiştim işlerin yoğunluğundan. Biliyorsunuz işe de gidiyorum normalde. Bugün o kitabı aldım yanıma. Onu bitirmeyi düşünüyorum. Hatta çok oldu ben başlayalı ama bayağıdır elimde sürünüyor. Bugün epey bir okurum diye düşünüyorum. Çünkü Bandırma'dan sonraki noktaya geçişimizde çok uzun bir köy yolu var. Balya yolu, Balya köyü. İlçe mi orası? İlçe değil ama evet öyle bir yol var.
İşte köy ya, Balya köyü.
Orası çok belde gibi herhalde.
Belde.
Çok uzun sürüyor o yol. Orada vakit geçmek bilmiyor. O yüzden orada bu kitabı okur. Artık bayağı ilerletirim. Elimde bayağı süründü çünkü dediğim gibi. Şimdi biz yola devam edelim. Ara ara size güncellemeler yaparız. Bursa'dan daha yeni çıktık. Onu da söyleyeyim bu arada. Dediğim gibi size güncellemeler yaparız. Mini bir güncelleme yapmak için geldik. Şimdi gezmemiz gereken noktalardan bir tanesini bitirdik. O Bandırma'daydı. Şimdi Bandırma'dan Edinci'ye geçiyoruz. Geçerken de köy yolları var burada. Balya yolu var. Balya yolu diyoruz biz yani. Buranın manzarası çok güzel ve biz burayı 4 mevsimde gördük yani. Her mevsim ayrı bir güzelliği var. Kışın özellikle çok zor oluyor buradan geçmesi. Çünkü çok yükseklerde kalıyor ve çok fazla kar oluyor.
Kar oluyor.
Ama çok güzel oluyor. Şu anda da tam böyle bir sonbahar gibi artık karlar da kalkmış, ağaçlar yapraklarını da dökmüş. Her taraf kahverengi, hafif yeşilliklerle dolu. Bu da çok güzel bir manzara. Bir de baharda da çok güzel oluyor. Yazın geldiğimizde onu da yine mutlaka çekerim.
Yeşillikler
Gerçekten çok. Ya bu yolu ben çok seviyorum. Bilmiyorum.
daha
Bir de ileride bir kamp alanı var. Hatırlıyor musun? Geçen geldiğimizde kamp yapıyorlardı. Bir gün gelip orada kamp yapabiliriz aslında.
güzel yapmışlar.
Gerçekten çok huzur veriyor bu yol. Biraz uzun aslında. Biz şimdi iş için hani bir an önce yetişmek amaçlı gittiğimizden çok fazla tadını çıkaramıyoruz ama yine de çıkarabildiğimiz kadarını çıkarıyoruz. Yoksa böyle dura dura buralarda gidilir yani. Köylerde bile dursak çok güzel olur. Öyle. Yolda da bu arada bu kitabımı söylemiştim yanıma aldığımı. Büyücüyü. Ve biraz biraz bunu okuyacağım ama buranın manzarası güzel, pek de okuyamıyorum pek de. <laughs> Ama okurum.
Manzaranın tadını çıkarıyoruz.
Bir de bugün burada kokoreç yemeye karar verdik. Genelde Susurluk'ta ayran ve tost falan yiyorduk. Bugün kokoreç yiyeceğiz. Meşhur bilindik bir yer varmış. Aslan Boğa Kokoreç. Orayı biz daha önce gitmemiştik. Bugün oraya gideceğiz. İnşallah bir aksilik çıkmazsa. Güzel bir yermiş. Orada kokoreç deneyeceğiz. Sizlere de atom varmış.
Atom kokoreç.
Çok değişik değişik çeşitleri vardı.
Atom.
Sizlere de onları gösteririm. Belki buralara yolu düşen olursa şey yapar, denemek ister.
Many, many minutes later.
Balıkesir'de gezmem gereken 7 nokta vardı. Bunun 4 tanesini şimdi bitirdim. Geriye 3 tane kaldı. Ama biz çok acıktık. Saat de 5 oldu. Gidip bir yemek yiyeceğiz. Kokoreç deneyeceğiz burada. Güzel bir yer bulduk. Orada bir kokoreç deneyeceğiz. Şimdi daha fazla konuşamıyorum. Size daha fazla güncelleme yapamıyorum açlıktan. Kokoreççide görüşürüz. O kadar acıktık ki kokoreççiye zor geldik. Şimdi siparişleri bekliyoruz ama çok açım ya. Bir an önce gelsin. Bakalım övüldüğü kadar var mıymış tadı. Ona bakacağız, test edeceğiz değil mi? Fatih ikinciyi yiyecek.
İkinci değil ya, çeyrek köfte. Yarımın üstüne.
Olsun. Ben de mi yesem?
Sen bilirsin.
Yesem yerim de açgözlülük yapmayayım.
Yoksa ben de yarım yerdim de çeyrek tadına canım çekti o yüzden.
Fazla gelebilir değil mi?
Bu tıkamış olurum böyle çok çok. Tıkamış olurum. Çeyrek Bursa'ya kadar getirir üstüne.
Aynen. Saat 9.30'da Balıkesir'den döndük. Epey yorulmuşuz. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Ama yarın da dediğim gibi gitmemiz gereken daha çok yer var. Yarın önce Kütahya'ya, sonra Afyon'a, oradan Bilecik'e, oradan Eskişehir'e gideceğiz. O noktaları da tamamlayacağız. Ondan sonra bitiyor inşallah. Bugün size ufak ufak görüntüler çektim. Ama dediğim gibi bu gezilerde biz çok bir şey yapmıyoruz. Sürekli hani kontrol etmemiz gereken noktalara gittiğimiz için çok fazla video çekmelik bir şey olmuyor. O yüzden çok fazla bir şey çekemiyorum. Yine de ufak ufak sizin için bir şeyler çektim. Yarın da çekerim diye tahmin ediyorum. Asil de bizi çok özlemiş değil mi mini kuşum? Bugün birlikte yatalım diye ısrar ediyor.
Evet.
Çünkü biz yola çıkarken o uyuyordu.
Hayır öyle değil.
Nasıl anneciğim?
Bak bir dedim ki birazcık birazcık oynaşalım.
Hı. He.
Biraz sonra da yatarız dedim.
Tamam. Öyle yapalım. Birazcık oynaşacağız, sonra yatacağız.
Şöyle de olur. Sonra da olur. Şöyle de olur.
Nasıl olur aşkım?
Ilık ılık da oynayabiliriz. Çok da oynayabiliriz.
Ilık oynamak ne demek? Azıcık mı yani? Azıcık mı oynayabiliriz?
Evet.
Tamam.
Çok da demek çok oynamak.
Tamam aşkım. Biz şimdi Asil Toş'la oynamaya geçiyoruz.
O peki bir yap.
Yarın yine görüşürüz. Yeni günden herkese merhaba. Biz yola çıktık. Saat kaç şu an? 8.30. Artık gece 12'de falan herhalde döneriz. Çünkü bu gideceğimiz güzergahta 9 tane kontrol etmemiz gereken nokta var. Anca gezeriz. Ve 4 şehir gezmiş olacağız. Bir günde 4 şehir olacak. Daha önce böyle bir videom vardı. Bir günde 3 şehir diye. Orada merak edenler muhtemelen olmuştur. Bunlar ne yapıyor? Niye geziyor buraları diye. Ama o zaman sanırım açıklama yapmamıştım ne iş için gittiğimizi.
Detay vermemiştik.
Evet, bu kontrol noktaları için gidiyoruz. Şimdi bugün de şu anki yolculuğumuz ilk durağımız Kütahya'da olacak. Kütahya'da 2 tane nokta var gezmemiz gereken. Şimdi Kütahya'ya gidiyoruz.
Böyle Çin'i pazarı gibi. Çin.
Bu hali de çok güzel ama şey de güzel. Üstünü yapınca da çok güzel oluyor.
Arkadaşlar Kütahya'daki bütün işlerimizi bitirdik. Bütün noktaların ziyaretini yaptık ama açlıktan da öldük. Oyalanmamak için şöyle Köfteci Yusuf varmış burada. Köfteci Yusuf'tan şey aldık. Hamburger aldık. Hani yolda yemesi kolay olsun diye. Bu tekli olan galiba. Yorulduk değil mi? Ben yoruldum.
Yani işte yorgunluk sayılır da ya yemek yemedik ya, kahvaltı kahvaltı yapınca
Başım ağrımaya başladı. Aynen. Şöyle. Ah seninki. Ayranı şuraya koydum. Tutabilecek misin? Şunu da katayım. Şey gibi oldu. Mukbang. Mukbang <laughs> videosu gibi. Ketçap mayonezleri de açalım. Aslında böyle yolda yemek yemeyi ben sevmiyorum biliyorsun. Oturarak yemeyi daha çok seviyorum. Ama
mecbur.
mecburen böyle oldu.
Zaman kaybı.
Şimdi
600 metre sonra rampaya doğru sağa dönün.
Fatih'le yola çıkıyoruz. Araba kullanıyor ya. Onu yedir bana. Bunu yedir bana. Ayranımı içir. Kendim mi yiyeyim? Sana mı yedireyim?
Ben senin şoförlüğünü yapıyorsam sen de benim yemek hizmetimi yapacaksın yani.
Evet, ah, tamam. Şimdi Kütahya'daki işlerimizi bitirdik. Bütün noktaları gezdik. Şeye gidiyoruz. Afyon'a gidiyoruz şimdi. Afyon'da da iki tane nokta var ziyaretini yapmamız gereken.
Evet.
Ayran içmeyi unutma. Yaklaşık bir saatlik yolumuz var.
600 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Yolları falan çok çekmiyorum. Çok sıkılmayın diye. Ama değişik bir şey olursa çekeriz. Bu arada Kütahya'da şeye uğradık. Kütahya porselene falan uğradık. Zaten çekmiştik böyle bir iş hanı gibi bir yer. Hep porselenciler dolu. Ama öyle çok farklı bir şey yoktu. Her yerde bulunan şeyler vardı.
Çeşit boldu ama yani
Ha, çeşit çok ama böyle bir kere ekstra bir ucuzluğu yoktu. Yani buradan alıp götürmeye değecek kadar ucuz değildi bence. Her yerde olan fiyatlardı. Güya bir de
depolar çok uygundu.
Ama onlar da kötüydü yani.
Ama ya ufak tefek depo yani.
Öyle seçilmiş demek ki içinden, bilmiyorum. Ya bir şey beğenemedim açıkçası. Çok da farklı bir şey görmeyince de bir şey almadık oradan. O yüzden çıktık. Biraz da başım ağrımaya başladı. Kahvaltı yapmadan çıktık yola çünkü. Bir saat mi yolumuz var?
<clears throat> 90 kilometre yapıyoruz.
Yemeğe devam ediyoruz. Ara ara yine güncelleriz. Hadi sor. Niye kamerayı açınca donup kalıyorsun? Kar görmüş tavşan gibi. Hadi insanlara şeyi göster. Nasıl esprili oldu.
İçerik. <laughs>
Göster insanlara hadi. Birçok yerde kar kalktı ama Afyon'da dağlara bakar mısınız?
Uludağ gibi.
Uludağ'da bile böyle yok sanki.
Yok var, diğer eteklerinde vardır da burada baya baya çok ağızlara çıkmış.
Bayağı çok kar var ya. Kameradan öyle görünüyor mu bilmiyorum ama. Yine biz, yine biz, yine yollardayız. <laughs> Bugünkü bu video tamamen yollarda geçiyor arkadaşlar. Afyon'daki işlerimizi bitirdik. Oradaki bütün noktaların ziyaretlerini yaptık. Şimdi ay kamera düştü. Şimdi ziyaretler bitti. Şimdi biz Eskişehir'e doğru gidiyoruz. Afyon'dan buranın patatesli ekmeği meşhur. Patatesli ekmek aldık 2 tane. Bir de kaymaklı lokum aldık. Daha önce kaymaklı lokum biz almamıştık buradan. Hani böyle çok
Başka yerden almıştık. Başka yerden almıştık herhalde.
bir yerden kaymaklı lokum diye bir şey almıştık. O böyle bize çok müthiş gelmemişti. Buradan da hadi alalım dedik. Aldık ama yok yani o yediğimiz kaymaklı lokum değilmiş bence. Bu daha güzelmiş.
Farklı.
Evet, kesinlikle.
Tereyağlı kaymaklı gibi. Yani
Kesinlikle yani. Aynen.
manda kaymağıyla normal kaymak gibi aroma farkı bir fark vardı arasında.
Çok beğendik. Ve kaymaklı lokum aldık. Buradaki işlerimizi bitirdik. Şimdi Eskişehir'e doğru yola çıkıyoruz.
Göstermiyor
Eskişehir'de de aşkım şimdi paketli ya. O yüzden gösteremeyeceğim. Arkada bağladı çünkü kız paketi iple.
Doğru.
Şimdi biz şeye gidiyoruz. Fatih, orası Sivrihisar mıydı? Eskihisar mı?
Eskihisar.
Eskihisar mı?
Eskihisar.
Eskihisar'a gidiyoruz. Orada da bamya çorbası içeceğiz. Eskişehir'e geçerken oraya uğrayacağız. Orası da çok güzeldi. Vallahi ben dünden beri falan o bamya çorbasının şeyini, evet resmen canım çekiyor yani.
Aşeriyor.
<laughs> Onu hayalini kuruyorum, gidelim içelim diye. Yani bu vlog da böyle hep yollarda oldu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Böyle yol vlogu. Nasıl geçiyor vakit? İşte bazen Fatih'le atışıyoruz, kavga ediyoruz. Bazen gülüşüyoruz. Arada bir şarkılar söylüyoruz. Öyle öyle böyle geçiyor yani vakit. Yolumuzda ama uzun. Muhtemelen eve gidişimiz 12 falan olur değil mi?
11-12.
12'ye yaklaşırız. Evet. Çünkü şu an 3 nokta Eskişehir'de gezeceğiz.
Geçen gittiğimizde geçti.
2 noktada Bozüyük'te, Bilecik Bozüyük'te gezeceğiz. Ondan sonra eve gideceğiz. Evet, bayağı bir geç saatte eve varmış olacağız. Yine ben sizi ara ara açacağım. Neler yaptık anlatacağım. Çok farklı şeyler yapmıyoruz. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Ama ben yine de buraları da şey yapmak istedim. Vloglamak istedim. Aslında keşke Asiltoş olsaydı. Asiltoş evet epey Asil'le keyifli geçiyordu ama bu sefer yok. Zaten bugün okul var. Bugün pazartesi. Asiltoş şu an okulda. O yüzden babaannesiyleydi sabah. Öğlen de babaannesi onu okula bıraktı. Ama şu an almışlardır. Saat 5'i 20 geçiyor. 5'te çıkıyor okuldan.
Evet, çıkmıştır okula.
Evdedir artık o da. Artık bugün öyle olacak.
Yok, okula gitmemiş de olabilir bugün.
Hayır canım, götürmüştür anne.
Sağlık ocağına götürmüştü. Anneme dedim şeyse burnu falan akıyorsa, burnu da akıyor, sağlık ocağına götürdü.
Yok canım, öyle büyük bir burun akıntısı yoktu.
Ya öğretmen sevmiyor ya çocukların böyle burnu aktığı zaman, hapşurduğu zaman.
Sevmiyor değil aşkım.
Ya bulaşmasın diye işte insanlara ha, istemiyor.
He, bulaşmasın diye istemiyor.
O yüzden bu dedim yani eğer hapşuru şeyi devam ederse götürme okula diye ben söyledim anneme de. Bir arayalım soralım.
Belki.
Annemi arayıp soralım.
Evet evet. Ama bence götürmüştür ya.
Götürmemiş olabilir.
Öğretmen bir şey demedi. Mesaj attı ya bugün. Öyle olsa söylerdi.
Cuma gelmedi. He, o gün gelmedi. Yine sorarız.
Evet. Gitmiştir muhtemelen. Ay yollar çok kötü.
Yol çalışması var.
Evet. Şimdilik kapatıyorum. Görüşürüz. İşte size bahsettiğimiz meşhur Bahattin Usta burası. Şöyle geçiyor ismi ve gerçekten çok lezzetli çorbası var. İşte size öve öve bitiremediğim bamya çorbası. Arkadaşlar müthiş bir tadı var ya. Ya sen kendine de söyleseydin, kendine işkembe söyledin. İşkembe mi ne söyledin sen?
İşkembe.
Müthiş ya.
Dün gece çok geç bir saatte geldik. O yüzden hiç video çekemedim. Eskişehir ve Bilecik'i de sanırım hiç çekemedim. Çünkü artık hava da çok kararmıştı. Çekim yapmak da zor oluyordu karanlıkta. O yüzden oraları çekmedim. Ama saat 1'e geliyordu biz eve geldiğimizde. Asil'i babaannesinden alıp eve geçtik ve direkt uyuduk. O yüzden video kapanışını da sabaha bırakmış oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu videoda sıkılmamışsınızdır. Bol bol yollar ve araç içinde olan bir video oldu. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi de açarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.